Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tren takibi yapmaya devam ediyoruz. Holdinglere geldik. İlk hissemiz Alarko. Alarko hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz devamını da ekranda gördüğünüz metni okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Alarko Holding hissemiz son sinyalini ne zaman veriyor? Son sinyalini verdiği tarih Nisan'ın 28'i. Nisan'ın 28'inde gördüğünüz gibi bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum ile inmiş ve o tarihten itibaren düşmeye başlamış, hacimli düşüşler göstermiş. Birkaç gün yatayda gitse de diğer günlerde ne yapmış? Dibin altında yeni bir dip oluşturmaya devam etmiş. En son Cuma günü yapmış olduğu kapanış seviyesi geçmişteki bir dip noktasına tekabül etse de hissemizin daha da düşme ihtimali yüksek gibi duruyor. Hissemizin 76,72 seviyesine ya da 73,45 seviyesine dokunma ihtimali var arkadaşlar. Özellikle endeksin düşüşünün de bunda payı var dedik ve hemen Borusan Yatırım hissesine geçtik. Borusan Yatırım hissesi de ne yapmış? Günlerdir düşüşte. Cuma günü düşmüş olduğu yer önemli bir seviye olsa da biraz daha düşme ihtimali var. 1813 seviyesine de hissemizin dokunmasını bekleriz bu grafik yapısına göre. Ama endeksteki düşüş 4 gün boyunca devam edecek olursa bu hissemizin düşüşünün de burada noktalanacağını düşünmüyorum. Daha aşağıda 1682 hatta 1640 seviyelerini görme riski de var Borusan Yatırım hissemizin. Dedik Bera'ya geldik. Bera Holding hissemiz ne durumda? Hissemizin Cuma günü dokunmuş olduğu seviye gerçekten önemli bir seviye. Buradan tepki alıp yukarıya gidebilir. Ama endeks negatifliğine devam ederse bu hissemiz de yukarılarda artık tutunamaz. Yine daha da aşağıdaki kademelere kaymaya devam edebilir. Aşağıda bekleyen kademe 13.80. Onun altındaki kademe de 13,57. Daha da aşağıya düşmek isterse 13,29'a da hissemiz düşebilir arkadaşlar. Şimdi sıradaki hissemiz neymiş? Eczacıbaşı Yatırım hissesi. Eczacıbaşı Yatırım hissesinin geçmişine şöyle bir bakıyoruz. Hissemiz ne yapmış? Son sinyalini hangi tarihte veriyor? Hissemiz Mayıs'ın 15'inde bir sat sinyalini gayet net bir şekilde yakmış. O tarihte hisseden çıkılması gerekiyormuş. Düşüş devam ediyor fakat düşüşün hacmi azalmış, biraz yataya bağlamış. Hacimsiz bir şekilde olduğu yerde kıpırdamadan durmaya çalışıyor hissemiz. Daha da aşağıya gitmemek için bir direnç gösteriyor ama mümkün mü? Yani endeks aşağı giderse tahtacısı da dokunmazsa hissemize ne olacak? Hissemiz aşağıda 173,58'i ya da 167,88 seviyesini de görebilir. Evet, sıradaki hissemiz Tekfen Holding. Tekfen Holding ne yapmış? Arkadaşlar hissemiz arada bir geri alım başlatıyor. O geri alımla birlikte yukarılara yükselip gidiyor. Ama her yükselişin bir düşüşü var. Bu hissemizde bu yükselişin bedelini ne yapıyor? Ödüyor. Çünkü 22 günde %130 oranında yükselebilen bir hisse var karşımızda. Bundan dolayı düşmesinde doğal karşılıyoruz. Düzeltmeye de girmesi beklenilir. Bunun dışında hissemizin bu tarz çok kısa sürede çok yüksek hacimli yükselen hisselerde FK değerine bir bakılması gerektiğini bütün videolarımızda vurguluyoruz. Yani bu hisse gerçekten bileğinin hakkıyla mı gitmiş? Oraya gidebilecek çapı var mıymış, yoksa hisseyi yukarıya tahtacısı mı götürmüş? Onu bilmek için biz genelde FK değerine bakıyorduk. Bir çağıralım FK değerine, bakalım kaç gelecek. 10 rakamının altında gelirse o zaman makul diyeceğiz. 10 rakamının üstünde gelirse de ki 101'i gördük gördüğünüz üzere, bu da sıkıntılı bir rakam. Hissemizin lot fiyatının pahalı olduğunu bize söylemekte. Evet, bundan dolayıdır ki arkadaşlar hissemiz bir miktar daha aşağıya düşebilir. Böyle bir risk söz konusu. Zaten bakıyorum şöyle, Cuma günkü kapatmış olduğu seviye bu daha önceki dip seviyesinde altına indiği için uçurumdan düşüyor gibi gözüküyor. Geldik Invest'e. Invest ne yapmış? Invest haftalardır yatayda bekliyor. Bu yataydan kurtulabilir mi, kurtulamaz mı? Bunu bekleyip göreceğiz. Yani hocam yukarılara gitmez mi? Gidebileceğini nasıl anlarız? Arkadaşlar son 30 günlük, son 60 günlük en büyük zirvesine bakıyoruz. 247,35. Bunun üstünde kalın mum ile günü kapatacak olursa yukarıya yöneldi emaresi oluşacak. Ama yine son 30 günün en dip seviyesine bakıyoruz. 199.16. Bu seviyenin altında da gün kapanışı yaparsa hissemizin düşüşü derinleşecek manasını ortaya çıkar. Dedik ve nereye geldik? AKYHO neymiş? Akdeniz Yatırım Holding. Biraz önceki hissemizin grafiğine benzeyen yine yukarı aşağı yukarı aşağıya hareket eden bir hisse var karşımızda. Bu hissede işte son 30 günün en dip seviyesine bakıyorsunuz. Neyi gördünüz? 3 gördünüz. 3 bir alım fırsatı bize sunabilir. Ama daha iyi alım fırsatı nedir? 2,80'dir arkadaşlar.
Ama böyle bir endeks ortamında 2,80'in altına hissemizin düşme riski de bulunuyor. Zaten son sinyali 3 gün önce sat sinyali şeklinde Mayıs'ın 28'inde vermiş, düşüşünü de sürdürüyormuş. Tehlike devam ediyor. Geldik Kiler Holding hissemize. Kiler Holding hissemiz ne yapmış? Her şeye rağmen lay lay lom diyor. Kendi halinde takılıyor. Adeta dans ediyor. Nasıl dans ediyor? 16 günde %112 çok ciddi bir rakam. Eğer grafiğe göre konuşacak olursak sadece bir sat sinyali yok. Her şey düzgün ilerliyor arkadaşlar. Burada hedefimiz neresi? Hedefimiz bir önceki tepenin ucu, yani 63,94 seviyesine dokunmak. Dokunduktan sonra kırıp kıramayacağı meçhul arkadaşlar. Kırıp üstünde gün kapatırsa yükselmeye devam edecek. Kıramazsa da daha da aşağılarda bir düzeltmeye başlayabilir hissemiz. Dedik RALYH yani Ral Yatırım Holding hissemize baktık. Bu hissemizde de bir intizam var. O intizam nedir? Tamamen yukarıya gidiyor. Endeks düşerken bu yukarıya gitmiş arkadaşlar. Yukarıya gitmesi normal mi? Yukarıya gitmesi yine aynı biraz önceki söylemiş olduğum taktikle bakabilirsiniz. Hissemizin FK değerini çağırırsınız. FK değeri yüksekse tehlike arz ediyor. Yüksek değilse onun 10 rakamın altındaysa problem yok demektir. Bu hissemizde 31'e gelmiş. Tehlikeli mi? Tehlikeli. Nihayetinde bekle istediğimiz rakamın 3 katı yukarıda. FD bölü FAVÖK de sıkıntılı burada. Muhtemelen PD bölü DD de sıkıntılı olacaktır diyecekken o da 7.87 gelmiş. Onu da 1 TL'nin altında, bir rakamının altında bekleriz. Yani değerler biraz sıkıntılı. Sıkıntılı olmayan tek şey nedir? Öz sermaye karlılığı güzel durumda. Evet. Cuma günü hissemiz sat sinyalini vermiş. Olduğu yerden direkt yukarı dönebilir. Çünkü buraya daha önce birkaç kere gelmiş hissemiz. Ama düşmeye devam ederse direkt 111,33 seviyesine gözünü dikecektir. Oraya gitmek isteyecektir. Evet arkadaşlar. Bu 9 adet hissenin güncel halini kanalımızın oynatma listesindeki holding kategorisinde haftada bir kere izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Abone iseniz de buradaki katıl butonuna tıklayıp oradaki özellikle üyelere özel bölümünü inceleyebilirsiniz. Buraya üye olduğunuz takdirde arkadaşlar sadece sizler için seçmiş olduğumuz finansal yapısı çok iyi olan grafiği de cazip hale gelmiş hisseleri ne yapıyoruz? Sizlerle üyelere özel önemli konumda özel hisseler başlığı altında sizlerle paylaşıyoruz. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.